Merhaba arkadaşlar. Son 2 yılda dolar bazında kazandıran hisselerden bahsedeceğim. Tabii ki çok ciddi kazandıran hisselerden bahsedeceğim çünkü sayısı fazladır. Ben hemen başlıyorum listemizin en fazla kazandıranıyla. <clears throat> Kontrolmatik arkadaşlar dolar bazında 2 yıl öncesine kadar tam %671 kazandırmış. Türk Hava Yolları'na bakarsak %594 kazandırmış. Anadolu İsuzu %424, Borusan %396 kazandırmış. Pegasus %341, Doğuş Otomotiv %321, Alarko %316, İsmen %271, Hektaş %235, Türk Traktör'de %221 kazandırmış arkadaşlar son 2 yılda. Yani en az 3 katına çıkmış hepsi. Ki 7 katına çıkan da var Kontrolmatik gibi. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi dolar tabii ki çok yükseliyor. Bunlar ama bir de dolar bazında bile 7'ye katlamış. Bir de doların da 4'e falan katladığını düşün. Hisseler inanılmaz uçmuş. Yani TL bazında zaten çok ciddi kazandırmış. Ama enflasyon olduğu için hani bunu bir hesapladığınızda yine bize bir şey kalmıyor diye düşünebilirsen, hani böyle bir şey düşünürseniz diye de dolar bazında hesapladık. Dolar bazında da bunlar yani 3'e, 4'e, 7'ye katlamış hisseler. Yani çok ciddi para kazandırmış hisseler. Şimdi mesela diyelim ki bu yıl sonuna kadar dolar aldınız. Dolar da 30-31 oldu. %10 kazanıyorsunuz ama bu hisseleri aldığınızda işte bir hafta içinde, hatta tavan yaparsa günde bile bu karları alma şansınız var. O yüzden tabii ki hisseler, yani borsa dolara göre çok daha fazla kazanma şansı olan bir yer. Sadece burada doğru adımları atmak, doğru hisseleri almak önemli. Ben de 2 yıl öncesiyle dolar bazında karşılaştırdım ve bu sonuçları aldım. Umarım faydalı olmuştur. Yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.